Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız ve Brawl Stars'ta bugün görev mi yapsak biraz ya? Hiç görev yapmadık ama görevlerden yapmaya çalışalım bakalım. Ama pek de düzgün görev yok gibi, tek hesaplaşma modunda. Hangi karakter alabiliriz burada? Byron'ı alabiliriz mesela. Onunla iyi işler görebiliriz. Hem kupası da düşük, hasar da veririz. Neyse. Savaşlara geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen savaşlara başlayalım. Bakalım. Tek hesaplaşma pek sevmediğim mod. Çünkü biraz zor oluyor. Yani böyle zorluğu var. Yine Byron'ın mesafesi uzun da bir işler görebileceğiz. Normal savaşçıyla ben yapamam burada zaten. Hasar verebiliriz yani uzakçı olduğumuzdan mütevellit. Hasar vermek pek öyle zor değil. Sen bir öl bayıl. Sen de bir dynamite. Sen şunu tut. Sen şöyle bir tut. Sen de tut şunu al. Hani Byron'ın kupası çok yüksek değil. Yani daha yeni çıktı biliyorsunuz zaten. Daha ben de hiç oynama fırsatı bulamadım. İşte videoda ikinci defa oynayacağım. Sen şunu bir at. Emmimin oğlu. Evet, bayıldık. Görevlerde hasar verme görevi vardı. İyileşme görevi bir şey vardı. Ya da maç kazanma göreviydi herhalde. O da tamamlanmış oldu. Yani iki görevi aynı anda yapmış olduk. Son adam nerede bakalım. Şöyle. Burada yok. O Rico'ydu zannedersem. Evet. Oyun takıldı. Ne oldu öyle? Ne oldu? Ne oldu? Sen bir şöyle öl. Öl. Tamam. Öldün. Neyse. Emojiye gerek yok. Seni bayılttık zaten. Evet. Maç kazanma göreviymiş. Tamam, tekrar oynayalım bakalım. Şöyle ben bir ara sıra bakmam lazım. Çünkü yani bu kayıt gidebiliyor kendi kendine. Nasıl oluyor ben ona hayret edemedim. Yani hayret ettim. Çok enteresan bir olay. Sen bir öl. Dayı. Yok. Bunlar hepsi bot zaten. Gördüğünüz gibi. Sen öldün orada. Sana hasar vereceğiz. Şöyle. Neyse ben şunu ultiye kullanacağım ya. Öyle zaten kupalarda pek önemli değil ulti. Tabi önemli de yani. O kadar çok önemli değil. Şöyle iki enerji yeter yeter. Tamam. Üçüncüsünü aldık mı iyi olur. Güzel olur.
Şöyle sana bir. Tut şunu sen. Yok tutma. Tut. Yok öleceğim şimdi bak, tutmuyor bunlar. Sen bir şunu bir alayım ben. Şuradan. Buraya mı atmıştım ayını o? Nereye atmıştım ayını? Tamam dur. Sen şunu tut. Oraya atmış. Evet beleşten bu sefer beleş birincilik. Önceki el daha bir iyi birincilikte. Yok öldün. Evet sen de öldün. Çık. Bakalım. Bu maçı da kazandık. İnşallah bu videoda bu görevi tamamlamaya çalışacağım. Bu üçüncü maç sanırım. Üçüncü maç. İki maçta win aldık. Üçüncü maç evet. Görevlerden zaten gözüküyor. Şöyle bir. Sen alın bakalım kutular. Pam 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 pam. Evet sana bir vuralım. Şöyle. Oy. Evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen arada bir sıkıştırayım. Reklam. Bir video, abone, like. Hepsini sıkıştırayım. Şöyle bir alın siz. Kutular şu ultiye. Acaba ayıya hasar versek kabul eder mi görevde? Oy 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 ne oldu ne oldu öyle ne oldu? Sen şöyle bir al. Ultiye. Öldün çık. Seni de kutular almaya gerek yok. Seni böyle öldüreceğim yani. Oto spamla seni öldürdüm, kestim. Bu üçüncü bin. Biz en iyisi alabiliriz ya onu. Tamamlarız görevimizi. Şöyle tekrar oynayalım. İki maç kaldı zaten. Bu kupalar zaten görev tamamla kupaları bunlar. Yani tek hesaplaşma, çift hesaplaşma. Burada hasar ver görevi, iyileş görevi. Bunlar hep görev tamamlama şeysi. Bu öldürür beni, öldürdü evet. Ne demek? Buradan anlaşılıyor ki düşük kupa bile olsa Jacky'nin yanına yanaşma yoksa bayıltır. Yine 2000 hasar iyidir, güzeldir, hoştur, tamam severiz. Hiç yoktan iyidir. Güzeldir. Şöyle sen al bakalım. Tam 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 tam. Tık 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 ses geliyor. Vuruşunla. Demin evde bir ne oldu biliyorsunuz mu arkadaşlar? Evi üstüme yıkıyorlardı. Tun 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 diye sesler geldi duvardan. Dedim ne oluyor, savaş mı var? Kıyamet mi kopuyor dedim, bu nedir? Geçen de bizim evin yine yakınlarına tabancayla ateş açtılar. Dedim ne oluyor, savaş mı başladı? Dedim ne oluyor? Yani hiç gözükecek bir şey değil bunlar da. Yani sıktılar. Şöyle sen al bir, sana bayıltamıyorduk yahu. Evet dediğim gibi bizi bir ben ölüyorum zannettim ya aynı. Sen şöyle bir al.
Bu 8 bit nereye gitti sen? Al. Heh, tamam, iyi oldu. Güzel oldu, hoş oldu. Ben bir canımı doldursam. Doldurayım şöyle. Tamam, doldurduk. 3 kişi kalmış. Yani 8 bittir, biri Daryl'dır IQ'suz. Evet, öyleymiş. Sen şöyle bir al. Sen şöyle bir al. Hani yenmemiz lazım çünkü savaşı. Tamam. Seni de şöyle bayılttık. Şöyle şu kutuyu da alalım, ödülü. 200 altın. Son bir maç yapalım. Ardından da videoyu sonlandıralım. Bakalım. Bu savaşı da kazanmamız lazım. Oy oy bel.
Telefon yanına kaybedecek ya. Bırak Ali oğlum. 100 kere mi diyeceğim ben sana? Bırak yürü.
Şöyle.
Ne diyorsun sen? Bunu getir. Getir bak 2 dakika sonra gelecek gelecek.
Öldük. Neyse şundan bir çıkalım. Şu son maçta kazanırsak iyi olacak. Çok iyi, güzel olacak. Evden bir sesler geliyor. Tun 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 tun. Şöyle senin dayı oğlu. Sen şunu bir al. Seni öldüreceğim. Yok, öldük arkadaş, bu nedir ya? Kupa yükseliyor, tamam, ben bunu dikkatli oynamam lazım o zaman. Şöyle tekrar oyna diyelim. Şu görevi bitirsek çok iyi olacak çünkü video bitireceğim. Video uzun olursa benim işim de uzun olarak, çünkü bunu bir de editlemesi var, yüklemesi var. Yani saatlerce sürebiliyor edit ve yükleme. Onun için hızlı olmam lazım. Tabii işler zor. YouTube. Sen şöyle bir al istiyor. Oy oy beni öldürecek bu ya.